Herkese selamlar. Bugün kinetik kum incelemesi yapacağız. Kinetik kumla ilgili işte şikayetlere baktığımız zaman ele yapışma ile ilgili şikayetler var. Evet, ele, ele yapışıyor, yapışmıyor değil ama yazın çok sıcak olduğu için eller terliyor. Terlediği için de yani kum ele yapışıyor. Ama bu yapışma dedim hamur gibi düşünmeyin. Yani böyle hamur cıvık cıvık olur, ele yapışır, çıkarması zor olur. Öyle bir durum değil. Sadece elinizde böyle toz taneleri kalıyor. Bu da rahatsız edici bir durum değil bizde. Şöyle ki hani ele yapışsa da yapışmasa da gidip elimizi yıkayacağız. Ya da çocuğunuzun elini yıkayacaksınız. Bu yüzden e, önemli bir durum değil. İkinci olarak farklı renk almanıza gerek yok. Biz üç farklı renk aldık ama karışınca ortaya böyle bir renk çıktı. Bu yüzden en sevdiğiniz renk hangisi onu seçin. Onunla devam edin. Üçüncü olarak gelen paketteki kum bana göre yeterli değil. Çünkü üç beş şekil yaptığın zaman kum bitiyor. E o zaman hani çocuk çok fazla şekil yapamıyor. E bir şey yapıp yıkıp tekrar yapıyor. E, yeterli gelmedi. Alacaksanız mutlaka kum miktarı fazla olsun. Bunu kullandığınız zaman mutlaka etraf kirleniyor. Kum dağılıyor. Ya büyük bir sofranız olacak. Çocuk üzerinde oynayacak. Üzerine sirkeleyip elini yıkayacak. Ya da kullandıktan sonra makineyle temizleyeceksiniz etrafı. Olur biter. Bir de içerisinden aldığımız pakette şöyle dört tane şekil var. Bu şekillerle işte bir şeyler yapabiliyorsunuz. Önerir miyim? Şöyle söyleyeyim, ben hiçbir şey önermem ama alacak olursam yine alırım ve bu sefer daha fazla kumla alırım. Ve son olarak da şuna değinmek istiyorum. Hani bir iki haftadır çocuk kullanıyor. Şunu görmek istedim. Hani bir iki hafta sonunda kumda bir değişiklik olacak mı? Mesela ilk geldiğinde iyi hoş dedik ama sonrasında aynı şekilde olacak mı derseniz ilk geldiğinde nasılsa şimdi yine halen aynı. Yani kurumaydı vesaire gibi bir durum olmadı. Çok çok güzel duruyor. Ve hissiyat olarak da çok farklı. Yani kum gibi değil de bir sünger düşünün. Sünger böyle elinizde parçalanıyor, dökülüyor. Öyle bir şey. Yani bir kinetik kumda neye değinilebilirse değinmeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizi mutlu edecek tercihler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.